Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sky Squid oynuyoruz. Şu anda lobiye ışınlanacağız arkadaşlar. Bir dakika. Ses geliyor bu arada değil mi? Alo. Tamam. İyi ya, ses geliyor, ses geliyor. Evet arkadaşlar, giriyoruz.
Yok.
Allah aşkına videoda mısın ya? Ya annenin ayağına gitsene. Anne ben de videoda açtım. Hiç oyun oynamıyor ki. Geliyor en oynuyor. Ya Arkadaşlar sessiz kalmamın sebebi siz boş verin. O veriyoruz arkadaşlar. O ya çekilsene. Gece savaşından sonra isyan olma şansı yok. Bunu neden oyuna eklememişler onu anlamadım.
Kaçmayalım. Neyse. Bakın şimdi normal YouTuber'lar gibi başlayacağım. Normal bir şekilde bekle. Normal bir şekilde Sky Squid mürekkep oyununa girdim. Ve oyunda şu anda ışınlanıyoruz. Oyunda ışınlandım. Şu anda maçı <laughs> bekliyoruz arkadaşlar. Bekle. Bir şeye baktım da. Ya Squid Game geldi ya, en sevmediğim. Sky Squid gelseydi keşke. En sevmediğim neydi Squid Game yani, Sky Squid gelseydi daha iyi olurdu. Lay lay lim lom lom. Ya adam 230 olmuş. Bekle. Bekle, hemen fotoğrafımı çekeyim. Bak bak, böyle çok havalı tutmadım. Bir dakika ben oha lan, ben 226 olduğuma göre oradaki 100 numaraya amca seni öldüreceğim bir şeyler falan diyordu ya. Acaba o karakter miyim lan ben?
Red light.
226 226 sezondan bilenler bilir arkadaşlar.
Green light.
Ben o mu aldım acaba? En acımasız.
Red light.
Ve oylamalardan hep
Green light. Red light.
arkadaşlar o dedin o. Bana niye vuruyor?
Green light.
Altı.
Red light. Green light.
Arkadaşlar
Red light.
M4 metrosu yani arkadaşımız Emre Roblox videoları izlediği için şu anda Roblox videoları çekiyor.
Green light.
Bu benim ilk Roblox videom olabilir.
Red light. Green light.
Evet.
Red light.
Evet arkadaşlar, şu anda bekliyoruz.
Green light.
Gel gel. Kaç.
Red light.
Lan adam örümcek gibi peşime takıldı.
Green light.
Hey George, versene borç.
Red light.
Adam peşime takıldı en son. Adam arkamda Spider-Man gibi yapıştı yani, daha doğrusu örümcek.
Green light.
Lan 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 lan.
Red light.
Ya bu adama derken carry falan.
Green light. Red light.
Hoppala. O aynen.
Green light.
Ana vurulduk.
Red light.
Neyse bir şey Olmaz arkadaşlar. Sonuçta oyunu geçtik mi geçtik değil mi? Aynen. Ana bu vurulacak mı lan şimdi? Bruh. 9 oyuncu ortadan kaldırıldı diyor. Biz şu anda 28 kişiysek ve onu eklersek 38 oluyor. O zaman bir de 9 olduğuna göre 10'dan 9'u çıkartıp 1 kalıyor. O zaman 38'den de 1'i çıkarırsak 37. Yani biz 37 kişiydik. Abicim yavaş çekiyor. Teşekkür ederiz inşallah. Lan tam da one more game yazacaktım. Adamlar maçı başlattılar ya. Lan oğlum kaldı böyle. Lan oyunun bug'ını buldum, bekle. Ya bekle. Dur lan. Gelsene lan. Gel adam sen gel lan. Adam sen gel lan. Basıyorum, spam atıyorum şu anda var ya. Lan yürü git ya, yürü git. Lan benim canım ne ara yarıya azaldı. Kaç. Lan biz Türk'üz ulan. Ulan biz Türk milletçisi kurtuluşuz ulan. Oğlum gardiyan bile o kadar dayanamadı ki gaza geldi, o bile karışıyor şu anda savaşa. Kaç! Ölmek istemiyorum. Hayır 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 hayır. Hadi hadi hadi. Hadi. Bitti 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 bitti. Hadi öldüremediniz mi beni? He he he. Son anda kurtardım ama var ya. Arkadaşlar son anda kurtardım. İnşallah şu anda siyah ekran vermiyordur. OBS böyle siyah ekran verebiliyor. Ama şu anda ben bir ekran yakalamada pencere yakalama gibi bir şey vardı orada ekran yakalamada. Ve onu seçtim. Büyük ihtimal siyah ekran vermiyor şu anda. Neyse neyse değil. O bırak dediğimde başladı o topladım. Yani tam da girdim o bölüme bana sonra. Bekle tam da şu takıma katılalım bekle. Heh takım. Oh baksana heh senin de bölüm. Bekle ben buna katılıyorum. Hadi bir kişi daha, bir kişi daha. Bir dedim de he tamam sıfır o zaman. Yalan mı dedim? He yok. Türkler gelsin. Yok kanka ben Türk'üm de yani gerek yok.
Bana fark etmiyor. Bir tanesinde olayım ben işte yani. Hangisinde oluyorsam olayım hadi. Aa bekle, ben bunu hiç olmadım. Ben bunu olayım. Aha. Bak ben bu oldum. Bu da oldum. Bu da oldum. Tek şu 1 ile 4'ü olmadım. Şu anda 4'ü oynuyorum. Glass Maker. Yani camların hangisinin doğru olup olmadığını görebiliyor. Oh, one more game. One more game. Oh, one more game. One more game. One more game. Lan. Olmadı, bekle. Oldu da yani. Ünlem işareti yani. Ya. Heh. Aa oha, aynı yazdığım şey bu sefer sansürledi. One more game. Lan az önce yazıyordum sansürlemiyordu, şimdi sansürlüyor. Roblox. Seni sansürleyeceğin şey ben. Roblox bunu duy Roblox. Roblox yapımcısına Abicim aynı anda konuştuk. Neyse, Roblox yapımcısına ne oldu acaba? Güncellemeler geldiğine göre Roblox yapımcısı hala yani Roblox'a ilgileniyor. Lan sen benim Türk'ün. Lan ünlem işaretiyle gülücük yüz çok iyi olur ama var ya. Lan oyundan çık. Ya Abi çık artık! Lan bu ikiymiş. Yiğit'e diyorum ben de. Ya! Oh! Pardon, rahatlamama gerek yok, sonuçta öleceğiz. Ya adam 2 saattir şey yaptı ya. Rahatlamaya gerek yok. Hadi ölmeyeceğiz lan, ölmeyeceğiz, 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 öleceğiz. Ölmeyeceğiz lan. Bekle. Bekle. Ya abi ya, sırf şu malın yüzünden bak. Şu malın yüzünden var ya. Lan. <laughs> Doğdum lan. Neyse ben en azından canlandım. Heh. Arkadaşlar Allah'tan benim 449 param vardı yani. Öyle derken tam 449 param, tam 449 param var derken ya öyle bir şey demedim oğlum. Bak şimdi Mingle'a gidiyormuşuz. Yani tam da 449 param yok yani. Yani yetecek kadar param var anlamında yani. Neyse. 3 kişi olacağız, bekle. Ya gelsenize he. Lan adamla dans ediyoruz şu anda. Şu anda ben mi tutuyorum adam? Oh lan kilitle. Lan kilitle, lan kilitlesene <laughs> ya senin ben. Heh. Hele şükür ya var ya.
Sonra da 2 kişi diyecek, sonra yine 3 kişi diyecek, bitecek. Yani. Evet. Aa, bu sarı odaya saklananlar 3 kişi oluyordu, ölüyorlardı. Ama bu sefer bekle. Lan! Lan özür dilerim, yanlış oldu. Allah'tan buraya kilitlemeye koymuşlar ama. Ama 2 kişi olacağımızı söylüyorlar burada. Bak burada 4 kişiyiz ya. Aynısını söyleyeyim ihtimal. Ölmek istemiyorum neden, ben zaten ölmeyeceğim. Çık! Çık! Gel! Oh! Bak işte. Biraz zeka kullanın arkadaşlarım benim. Canım arkadaşlarım, canlarım, diğerlerim. Biraz kullanın, zeka diye bir şey var, Allah Allah. Laim nom. Çok geriden kullanıyorum var ya. Şöyle yapsam direkt. Lay lam nom nom. Adam benimle takım olmak istedi, ben de okey dedim. Adamın başında Türk şapkası var, bence Türk adam. Ya da Türkiye sevdiği için koymuştur belki. Oh! Lan! Oh! Yani ama. O basın gençle. Ya kile çık. Şaka şaka ya. Lan hayır hayır. Kitle pardon. Çok la la lam nom nom. Dans 4. He bre. Neyse. Evet. Wow. Bundan da kurtulduk. Şimdi ya jump rope ya da şu jump rope. Lan aynı anda var ya. İlk kez Mingle'ı kazanıyorum bu arada var ya. 5 oyuncu ortadan kaldı. He, tam kaldırılmış, ben de kaldırın dedi sandım var ya. Ah. Aha. Miraç ne yapıyorsun abi? Aa, şaka şaka. Ben X'e gitmedim ama. <laughs> X'e gidip hemen O'ya gideyim dedim. Ya neyse boş ver.
Çok pardon, çok pardon. Evet arkadaşlar, şu anda bölgeye varmak üzereyiz. De inşallah cam köprü değildir Allah'ım benim, amin amin. Ha tamam, jump yapmış ya, iyi bari. Ya niye X'e basıyorsunuz ki kardeşim? Allah Allah, değil mi? Gelin buraya aboneler, beni abone. Ne yapıyorsun? Ha. Oğlum o nasıl ses lan? Ya bunun arasından geçebiliyordum. Lan. Ben bununla çok iyiyim ya var ya. Bak tam bir dakika kala başlayacağım. Ya da bir kişi daha geçsin başlayacağım. He. Gir! Aa! Oo, son anda var ya. Oo! Hoppala. Oh! Lan düşeceğim diye korktum bir anlık. Orada geçebilirdim de. Ben orada oyuna dalga geçmek isterim. Neyse boş ver. Sonuçta geçtik değil mi ya? Şimdi cam köprü var. Sonra başka ne var bilmiyorum. Ha, Squid Game var sonra. Bak bak şu var şu. Bakın bakın. Görüyor musunuz? Şu var. Ha bak bunu oynayacağız sonra bu. O basın gençler. Kaç kişi kaldık bu arada? Ana 6 kişiyiz lan. He 3 2 1 değil. Azalıyor sırayla. Ay, yani Mingle Game'de 3 2 1 diye azalıyor sırayla var ya. Ve bam. Zıplaya zıplaya gidiyor var ya. Acaba burasında böyle mavi şeyler olan var mı şey? Bak bu, bu, sonra bu, sonra yine bu, sonra bu. Öyle mi acaba? Ya da bunlar yanlışım gösteriyor. Bilmem yani bilmem. Çok Çok önemli. Bu arada biz Hide and Seek'i oynadık mı? Acaba? 390 mı lan o? Ha, 390 şöyle. Ya ne ateş ediyorsunuz? Lan? Şu sahte mi yoksa? Ha, değilmiş ya. Kardeşim beni hiç karıştırmayın bu işe. Var ya. Şimdi bekle pardon. Özür dilerim. Lan he, yerdeki adam ölmüş. Ölecek zaten. O zaman bunu atlıyoruz. İleri. İleri. Lan süre bitiyor, süre süre. Atla atla hadi. Ha, anam öldü. Ben ölmek istemiyorum. Abi abi. Gidin siz. Aha. Hadi. Let's. Hayır ya, of ya. Öldük. <laughs> Of ya. Tamam abi, şarjı tak. Var ya. Neyse olsun, en azından cam köprüye kadar dayanmış oldu. Ben INK Game'de de cam köprüye kadar dayandım. Cam köprüyü geçtim bir de. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. İnşallah kanalımıza abone olup beğenmişsinizdir. Yani kanalımıza abone olup like atmışsınızdır. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay.
Abone olmayı unutma, tamam mı? Abone olmayı unutma, unutma. Tamam mı? Hadi bay bay.